Şimdi, şimdi iki bilinmeyenli denklem sistemlerinin çözüm kümesini öğreneceğiz. Yalnız ondan önce bir açıklama yapalım. Şimdi A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. Bunlar doğru belirtir arkadaşlar. Bu doğru denklemidir. Yani iki x artı üç y artı on beş eşittir sıfır gibi. Bir tane daha yazıyorum. A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır. Bunun da doğrusunu farklı bir renkte yapalım. Şimdi bunlar doğru belirtir. Bu doğrular sizce uzayda nasıl durur? Mesela birbirine paralel olabilirler, birbirini tek noktada kesebilirler, kesmeyebilirler ya da ne olabilirler? Çakışık olabilirler. Şimdi diyoruz ki doğrular çakışıksa, peki ben oradan başlayayım. Eğer bütün katsayıların oranı, bakın A bir bölü A iki, x'in katsayısının x'in katsayısına oranı, y'nin katsayısının y'nin katsayısına oranı, C'lerin sabitlerin oranı birbirine eşit ise bu doğrular bu doğrular çakışıktır. Ve dolayısıyla çözüm kümesi reel sayıdır. Yani sonsuz elemanlıdır. Sonsuz elemanlı. Çakışıktan kastım şu. Bakın sonsuz elemanlı olmasının sebebi, diğerini çiziyorum. Ee, onu da siyahla çizmiştik. Bakın. Şu şekilde çakışık oldukları için sonsuz tane ortak noktaları var. Dolayısıyla çözüm kümesi sonsuz elemanlı ya da reel sayı oluyor. İkinci durum, mesela A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B ikiye ama eşit değildir C bir bölü C iki ise bu doğrular bu doğrular paraleldir arkadaşlar. Şimdi ikimiz, ikimiz diyorum. İki tane paralel doğru çizsem. Tamam mı? Diğerinde çiziyorum. Bunlar iki tane paralel doğru. Sizce bunlar kesişir mi? Hayır. O zaman bunların ortak noktası var mı? Hayır. Dolayısıyla çözüm kümesi boş küme oluyor. Yani hiçbir X Y için X Y için sağlanmaz.
Paralel oldukları için bak C'leri farklı ise X ile Y'nin katsayıları aynı. C'leri farklı ise bu doğrular paralel doğrulardır. Paralel doğrular ne yapmaz? Çakışmaz. Peki üçüncü durumu da anlatalım. Sonra artık onu soru üzerinde görelim. Üçüncü durum sadece mesela A bir bölü A iki B bir bölü B ikiden farklıysa. Bunlar o zaman doğrular doğrular tek noktada kesişir. Tek noktada kesişir. Tek noktada kesişir. Çözüm kümesi de tek elemanlıdır. Çözüm kümesi tek elemanlı ve yok etme metodu ile metodu ile çözüm kümesi bulunur. Tamam mı? Yani şöyle düşünün. Bir doğru böyle, diğeri böyle. Dolayısıyla bunların tek noktası var. O da işte x, y. Arkadaşlar bunlar doğru denklemidir. İkinci, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Bunlar doğru belirtir. Ya çakışık olur. Bütün katsayılar birbirine eşitlerse o zaman çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Sadece C'leri farklı ise bunlar paraleldir. Dolayısıyla çözüm paralel doğrular kesişmeyeceği için çözüm kümesi boş küme olur. Eğer X ve Y'nin katsayıları da birbirinden farklı ise zaten tek noktada kesişir. Onu da yok etme metoduyla buluyoruz. Şimdi hemen geldim. Şurada yapılanları soru üzerinde ya da az önce anlattıklarımızı soruda gösterelim. Şimdi bakın. E, denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı. O zaman diyorsun ki bunlar bunlar çakışık doğrulardır diyeceksin. Çakışık doğruların çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Ve x'in katsayısı, y'nin katsayısı, sabitler hepsi birbirine eşit olur. Yani a eksi iki bölü üç eşittir b artı bir bölü y'nin katsayısı ne burada? Eksi iki eşittir. Bunun sabiti üç, bunun sabiti bir. X'in katsayısının x'in katsayısına oranı, y'nin katsayısının y'nin katsayısına oranı, sabitin sabiti oranı eşittir. Ne yaparız? Önce şu ikisini alırız. Yani şöyle a eksi iki bölü üç eşittir üç bölü bir. E, içler dışlar çarpımını biliyorduk, değil mi? bir a eksi iki ile çarparsam a eksi iki, üç ile üç, dokuz, eksi ikiye attım, a eşittir on bir.
Sonra şu ikisini alırız. Yani b artı bir bölü eksi iki eşittir üç bölü bir. İçler dışlar yapıyorum. B artı bir eşittir eksi altı. Artı bir atınca b eşittir eksi yedi. A ve B değerlerini bulmuş olduk. Hemen şuradayım. Çözüm kümesi boş küme ise boş küme ise bunlar paralel doğrulardır arkadaşlar. Paralel doğrularda ne vardı? Sadece c'leri farklıydı. Bakın x'in katsayısı m artı bir, x'in katsayısı bir. Yoksa bir alacağız, tamam mı? Eşit olmalı. Y'nin katsayısı iki, eksi bir. Eşit olmamalı. Eksi beş bölü üçe. Sadece c'leri farklı olmalı. O zaman ben burada ne yapacağım? Ee, sadece şurada bir içler dışlar çarpımı yaparım. Eksi bir m artı bir ile çarparsam eksi m eksi bir. bir iki ile çarparsam iki. Eksi m kalsın. Eksi biri sağa attığım zaman üç. Eksi m üç ise m eşittir eksi üçtür diyeceğim. Pekiştirmelere geçelim. <clears throat> Denklem sistemi çözüm kümesi gerçel sayılar olduğuna göre, yani R, yani ne demek? R sonsuz elemanlı demek. Tamam mı? O zaman bütün katsayıları birbirine eşitleyeceğim. Yani üç bölü n eşittir m bölü bir eşittir iki bölü dört. Önce şu ikisini alalım. üç bölü n eşittir iki bölü dört diyelim. İçler dışlar yaptığım zaman e, iki n eşittir on iki, n eşittir altı gelecek. Sonra şu ikisini alalım. Hangi ikisini? Şunu. Yani m bölü bir, o da m yapar, eşittir iki bölü dört. İsterseniz sadeleştirin, bir bölü iki de diyebilirsiniz. M çarpı n, m çarpı n, m bir bölü iki, n altı çarptığım zaman üçtür diyebiliriz. İkinci soru. Çözüm küme boş küme. Çözüm kümesi boş küme ise ne diyeceğiz? Paralel doğrular. Sadece x ve y'nin katsayıları eşit. Yani iki bölü eksi üç eşittir n bölü dört. Eşit olmamalı beş bölü üçe. O zaman ne yaparım? Şurada bir içler dışlar yaparım. Eksi üç n değil mi? Eşittir sekiz. N eşittir eksi sekiz bölü üç. Geldim üçüncü soruya. Çözüm kümesi tek elemanlı. Bakın. Tek elemanlı olması için tek noktada kesittir. Çözüm kümesi tek elemanlı. Zaten e, x'in katsayısı y'nin katsayısından farklıdır. Direkt yok etme metoduyla biz bunu yaparız.
Ee, tek elemanlı olduğuna göre A çarpı B aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Tek elemanlıysa ne olacak? A bölü üç eşit olmamalı. Y'nin katsayısı ne burada? bir bölü B'ye. E şimdi bu buna eşit değilse ben burada içler dışlar yaptığım zaman A çarpı B de eşit olmamalı üçe diyeceğiz. Bu kadar. Az önce yaptığım, söylediğimiz, yani şuradaki gibi. Bakın. Tek elemanlıysa x'in katsayısı y'nin katsayısından farklı olmalı. Çünkü o zaman tek noktada kesişir. Dördüncü soru. Çözüm kümesi yine tek elemanlı diyor. Dolayısıyla katsayılara baktığım zaman zaten birbirinden farklı. Yok etme yapacağım ama şöyle yapacağım. Önce şu ikisi arasında bir yok etme metoduyla x ve y'leri bulacağım. Yani x eksi ikiye eşittir bir. X artı y eşittir dört ya. Bu bildiklerimle bir çözüm kümesi bulacağım önce verilen iki denklemle. Ne yapalım? Şurayı eksiyle çarpalım. Eksi x artı ikiye eşittir eksi bir. Eksi x artı y eşittir dört. Topladığım zaman bu niye eksi x oldu? Ee, hızımı alamayınca o da eksi x oldu. Tamam. X artı y eşittir dört. Bakın bunlar gider. üç y eşittir üç olur. Y bir olur. Herhangi birinde mesela şurada şu denklemde y yerine bir yazarsam x artı bir eşittir dörtten x de üç olur. Sonra bu bulduklarını, çünkü bu üçünün sağlayan değer x üç y birdir. Bu bulduklarını şurada uygulayacağız. Yani m çarpı x yerine üç yazacağım. beş çarpı y yerine bir yazacağım eşittir on bir. Yani üç m artı beş eşittir on bir. üç m eşittir altı, m eşittir iki deyip yapacağız. Bu üçünü de sağlayan değerler bunlar ama ben e, m'i bulmak istiyorsam önceki bu iki denklemle önce neyi bulacağım? X ve Y değerlerini bulup üçüncü denklemde yerine yazacağım arkadaşlar. Evet, gelelim üç ya da daha fazla bilinmeyenli denklemlere. Şimdi burada artık tamamen az önce öğrendiklerimizi hepsini kullanacağız. Bakın mesela x artı y on iki demiş. X artı z sekiz demiş. Y artı z on demiş. Z'yi soruyor. Aslında en mantıklı çözüm şu. Hiçbir şey bilmiyorsanız.
Şimdi şu ikisini alırsınız. Bakın x artı y on iki, x artı z sekiz ya. Yok edeceğiz. Ne yaparız? Kimi yok edeceğim? X'i yok edeceğim. Şurada x'i eksiyle çarptığım zaman bakın x artı y eşittir on iki. Eksi x eksi z eşittir eksi sekiz. Topladım. X'ler gitti. Y eksi z eşittir dört geldi. Sonra şu iki denklemi bak bir ile ikiyi aldım. Oradan bir denklem buldum. Sonra üçüncü denklemle bakın y artı z on, y eksi z dört. Bu ikisini topluyorum. Bunlar gidiyor. iki y eşittir on dörtten y yedi gelir. Y yedi gelirse hepsini bulurum. Burada y yerine yedi yazdığım zaman neyle toplarsam on olur? üç ile. Z üçmüş. Z yerine üç yazarsam x beş olur. X yerine beş yazarsam y de yedi olur. Hepsini bulduk. Şimdi bu yöntemlerden bir tanesi. Bir de bir de üzgünüm sileceğim. Siz de, siz de tekrar ederken hepsini kullanabilirsiniz. Diğer yöntem de şu arkadaşlar. Bunları alt alta toplarım. bir x, iki x, bir y, iki y, iki z. Yani iki parantezinde x artı y artı z kaça eşit olur? otuza. ikiye böldüğün zaman ne olur? X artı y artı z kaç olur? on beş. Şimdi iyi bakın. Kimi istemiş? Z'yi. O zaman bana x artı y lazım. X artı y kaç? on iki. on iki artı z eşittir on beş. Z eşittir üç. Bitti. Kimi istemiş? X'i. Zaten birini bulunca diğeri, diğerleri kendiliğinden gelir. Yerine yazarsanız hepsini bulursunuz arkadaşlar. Şimdi özel denklemler. Burada üç bilinmeyenli iki denklem var. <clears throat> Şimdi yapalım. Bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazla olduğu zaman, çünkü burada üç bilinmeyen var, iki denklem var. Bizi bayağı yorar. Yani öyle bir katsayı bulmalıyım ki burayla çarptığım zaman burada direkt x artı y artı z gelsin. E şimdi benim bir yöntemim var. Yani daha doğrusu matematikçiler bilir. Bakın şöyle bir şey yapıyorum. Eğer bilinmeyen sayısı Bilinmeyen sayısı bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazla ise denklem sayısından fazla ise fazla ise bir bilinmeyeni bilinmeyene değer vererek değer vererek bilinmeyen sayısı bilinmeyen sayısı ve denklem sayısını sayısını eşitlemek. O zaman yok etme metodunu kullanıyorum. Mesela diyorum ki z sıfır olsun. Bak ben seçtim. Ne kaldı geri? üç x artı beş y eşittir on bir. X artı üç y eşittir yedi. Hadi yok edelim. Bunu eksi üç ile çarpacağım. Burası ne olacak? üç x eksi üç x gidecek. beş y eksi dokuz y eksi dört y olacak. Eksi yirmi bir e, artı on bir. Burası on bir. Eksi yirmi birden ne olacak? on mu olacak? Eksi on olacak. Doğru mu? Y buradan ne olur? on bölü dört yani beş bölü iki olur. Şimdi x'i bulmam lazım. Herhangi birinde yazayım. Mesela şurada yazıyorum. X artı üç çarpı beş bölü iki eşittir yedi. Buradan x artı on beş bölü iki eşittir yedi. Ee, x eşittir yedi eksi on beş bölü iki. iki kere yedi on dört eksi on beş eksi bir bölü iki de x oldu. Şimdi x artı yani eksi bir bölü iki artı y beş bölü iki artı z sıfır. Eksi bir beş daha dört bölü iki artı sıfır yani iki artı sıfırdan iki. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunun bir başka yolu da ben neyle çarptığımı ya da nasıl işlem yapacağımı görmem lazım ve o an görmem lazım. Mesela az önce arkadaşımız dedi ki hocam eksiyle çarpalım ikinci denklemi. Yani şöyle üç x artı beş y artı altı z eşittir on bir. Eksi x eksi üç y eksi dört z eşittir eksi yedi. Peki ne olur? iki x artı iki y artı iki z eşittir dört. ikiye böldüğüm zaman x artı y artı z eşittir iki. Ama işte bunu her zaman göremeyebilirsin. Yalnız şurada söylediğim denklem say- bilinmeyen sayısı bak bir, x, y, z. üç bilinmeyen var ama iki denklem var. Olmaz.
Onu indirgemen lazım. Dolayısıyla da ben de bilinmeyen birine değer vererek e, ne yaptım? İki bilinmeyenli iki denklem yaptım. O zaman yok etme metodunu kullanabiliyorum. Siz de böyle yaparsınız zaten karşınıza soru gelirse. Şimdi pekiştirme birde sadece bundan ne fark var? Yanındaki çözüm örnek beşten. O x artı y demiş. Bu bir bölü x artı bir bölü y demiş. Direkt topluyorum. bir bölü x, bir bölü x, iki bölü x. Artı bir bölü y, bir bölü y, iki bölü y. bir bölü z, bir bölü z, iki bölü z. Topladığım zaman ne olur? on üç, on altı. İki parantezini aldığın zaman zaten bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z eşittir on altı. ikiye böldüğün zaman kaç gelecek? sekiz. Direkt aradığımız cevap. Yani her tarafı ikiye bölersek sekiz. <clears throat> Mesela burada x artı y artı z. Bence şimdi önce toplarsa, burada da toplarsak üç x, üç y, üç z eşittir dokuz. üç parantezine alınca x artı y artı z eşittir dokuz. üçe böldüm. X artı y artı z eşittir üç geldi. Cevap üç. Peki biz dediğimizi yapalım. Çünkü burada üç bilinmeyen var, iki denklem var. Hadi ben yine z'ye sıfır versem. Z eşittir sıfır desem. X artı iki y eşittir beş. iki x artı y eşittir dört. Yok edelim. Ne yapalım? Bunu eksi iki ile çarpsam. Eksi iki x artı iki x gider. Eksi dört y değil mi? Eksi dört y artı y eksi üç y yapar. Eksi on dört daha eksi altı yapar. Y buradan iki yapar. Herhangi bir denklemde y yerine iki yazıyorum. iki x artı iki eşittir dörtten iki x eşittir iki, x eşittir bir. Topla üç. <clears throat> Umarım dediğimi anlamışsınızdır ki anlarsınız diye bekliyorum. Bundan sonra ne var? Bu pekiştirmeden sonra. Şu üçü ödev bırakıyorum arkadaşlar. Üçüncü soruyu.
Dördüncü soruyu yapalım. Şimdi mesela burada ne yapacağım? Ben şöyle, şimdi C ile D'ye ihtiyacım var ya, şurayı eksiyle çarpmaya karar verdim. Bakın eksi A artı B eşittir eksi üç. C eksi B yedi. A artı D beş. Topluyorum. Eksi A A'yı götürdü. Artı B eksi B'yi götürdü. Bakın burada C artı D eşittir e, dokuz. Ve bakın bugünlük dersimiz birinci derece denklemler ve bunu da güzel bir şekilde bitirdik. Bundan sonra e, ödeviniz soru bankası, konu tamamlama testleri olacak. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.